Taner, senin bir memleketin daha var artık. Burada. Hiçbir zaman gitmeyeceksin buradan. Hiçbir zaman. Taner, neden gitmediğimin ve neden burada olduğumun cevabını veremiyordum kendime. Ama artık biliyorum.
Amcaoğlu iyi misin? İyiyim amcaoğlu, iyiyim.
Galiba bir yanlış anlama oldu. Biz jeoloji mühendisiyiz. Dağdan düşen taşları incelemek için geldik.
Nasıl yani siz S N K Havacılık'tan değil misiniz?
Taner. Taner oğlum iyi misin? Taner. Aylin Hanım sunum için bekliyor, tamam? Hadi oğlum.